Merhaba, tam da böyle yaz planları yapılırken.
Hangi ulaşım aracı en güvenlisi, değil mi? Klasik soru.
Aynen öyle. Birlikte bakalım bu detaylı analize. Hani yolculuklarda en az riski hangi seçenek sunuyor bir anlamaya çalışalım.
Olur bakalım.
Şimdi başlarken benim dikkatimi çeken acayip bir istatistik var videoda. Türkiye'de insanların yüzde altmış beşi ömründe hiç uçağa binmemiş.
Evet, dünya genelinde de oran yüksek, yüzde doksanlara çıkıyor diyor.
İnanılmaz. Tabii şey de var, uçmanın çevresel etkileri. Hani tüm ulaşımın sera gazı salımının yüzde yirmi ikisi, havacılık da bunun yüzde on biriymiş. Az değil.
Değil tabii ama uzun mesafede de en hızlısı ve işte dünyayı görme imkanı sunuyor bir yandan da. Dengeler yani.
Peki bu araçların güvenliğini nasıl ölçüyoruz tam olarak? Videoda bir metrikten bahsediyordu.
Evet, o önemli. Yolcu mili ya da işte bizde yolcu kilometresi kullanılıyor daha çok. Genellikle bir milyar yolcu mili, yani yaklaşık bir nokta altı milyar kilometre yapıyor bu mesafe. Başına düşen ölüm sayılarına bakılıyor.
Anladım, devasa bir ölçek.
Hı hı. Özellikle çok yolcu taşıyan tren, uçak, gemi gibi araçların riskini karşılaştırmak için e, mantıklı bir yol bu.
Peki, o zaman sıralamaya gelelim. Paylaştığın analizdeki Amerikan verileri hakikaten şaşırtıcı. Yani bir milyar yolcu milinde motosiklette iki yüz on üç ölüm.
Çok yüksek.
Evet, arabalarda yedi nokta üçe düşüyor, gemilerde üç nokta iki, trenlerde sıfır nokta kırk üç, otobüs sıfır nokta on bir ve uçaklarda sadece sıfır nokta sıfır yedi.
Sadece sıfır nokta sıfır yedi, evet.
Yani her gün bindiğimiz arabalar istatistiksel olarak uçaklardan ortalama yüz dört kat daha ölümcül çıkıyor. Bu inanılmaz bir fark.
Kesinlikle öyle. İşte burada şey devreye giriyor. Hani beynimizin bize oynadığı bir oyun var. Olasılık bedel dengesi diyorlar ya.
Evet, videoda da bahsediyordu bundan.
Hı hı. Yani araba kazaları çok daha sık oluyor. Olasılığı yüksek. Ama her kaza, Allah korusun, genelde daha az ölümcül bitiyor. Bedeli daha düşük.
Tamam.
Uçak kazaları ise aşırı nadir, olasılığı çok düşük. Ama olduğunda sonuçları felaket oluyor. Bedeli çok yüksek. İşte beynimiz bu nadir ama büyük etkili olayları daha riskli algılıyor nedense.
Bir de arabada direksiyon bizde ya, o kontrol hissi.
Aynen, o sahte kontrol hissi de cabası tabii.
Peki şu ilginç geldi bana. Kaza, yaralanma ve ölüm istatistikleri farklı şeyler anlatıyor anladığım kadarıyla. Mesela otobüsler.
Evet.
Kaza başına yaralanma oranı motosikletten sonra en yüksekmiş ama ölüm oranı arabalardan hatta trenlerden bile düşük. Bu nasıl oluyor?
Onun birkaç sebebi var aslında. Birincisi, otobüs şoförleri genelde çok daha sıkı eğitimlerden geçiyor.
Doğru.
İkincisi, araçların kendisi daha büyük, daha koruyucu bir yapıda.
Üçüncüsü de tabii regülasyonlar, yani kurallar çok daha katı otobüsler için.
Mantıklı. Diğerlerine de kısaca değinirsek?
Şey, kruz gemileri neredeyse uçak kadar güvenli bulunmuş videoda ama feribotlar biraz daha riskli olabilir diyor. Trenler ray üzerindeyken aşırı güvenli, asıl tehlike hemzemin geçitler.
Evet, o kazaları duyuyoruz maalesef.
Hatta iki bin yirmi üç A B D verisi ilginçti. dokuz yüz doksan beş tren kazası ölümü olmuş ama hiçbiri trendeki yolcu değil. Hepsi dışarıdan. Motosikletler riskli evet ama kazaların yüzde elli sekizinde hata onları görmeyen araba sürücülerindeymiş.
Vay canına.
Ve şu ayrım önemli. Ticari yolcu uçakları evet aşırı güvenli ama özel jetler, onların risk profili arabalardan bile yüksek olabiliyormuş.
Anladım. Peki Türkiye verileri ne diyor? Analizde ona da değinilmişti sanki.
Değinilmiş ama maalesef bizde bir standartizasyon eksikliği var deniyor. Yani şu yolcu kilometre başına ölüm gibi net bir veri yok. Yıllara göre kaza sayıları falan var ama.
Ama o tam karşılaştırma sağlamıyor diyorsun.
Evet, tek başına o verilerle hangi araç daha güvenli demek zorlaşıyor maalesef.
Peki uçakları bu kadar güvenli yapan şey ne tam olarak? Videoda altı çiziliyordu bunun.
Temelde katmanlı bir güvenlik anlayışı var. Yani teknoloji, pilot eğitimi, bakım prosedürleri, kule kontrolü. Bunların hepsi bir arada birbirini destekliyor.
Tamam.
Ama bence en kilit nokta şu, bu kuralların istisnasız, aşırı katı bir şekilde uygulanması. Hata yapana tolerans sıfır, gözünün yaşına bakılmıyor.
Bu zihniyet fark yaratıyor diyorsun.
Kesinlikle. Bu tavizsizlik güvenliği en üste taşıyor. Tabii teknoloji de gelişiyor, işte trenlerdeki pozitif tren kontrolü gibi sistemler ya da ileride otonom sürüş falan, bunlar da arttıracak güvenliği.
Bir de denetleyici kurumlar ve biz yolcular varız tabii.
Aynen öyle. Kurumların güvenilirliği, şeffaflığı çok önemli. Bizim de kemer takmak, kask kullanmak gibi basit ama hayati önlemleri almamız gerekiyor.
O zaman özetlersek, incelediğimiz bu verilere, bu analize göre sadece güvenlik açısından bakarsak zirvede uçak var.
Evet.
Onu tren, otobüs, sonra gemi tipine göre değişir dedik. Araba ve en sonunda da motosiklet takip ediyor.
Sıralama bu şekilde çıkıyor, evet.
Ama tabii yolculuk kararımızı verirken sadece güvenlik değil, işte maliyet, süre, konfor, nereye gittiğimiz gibi bir sürü başka şey de etkili oluyor.
Elbette hayat sadece istatistik değil. Ve belki de şöyle bir soruyla bitirelim. Son zamanlarda duyduğumuz bazı olaylar var işte, Boeing'le ilgili gelişmeler falan.
Evet, akıllarda soru işareti yarattı.
Acaba diyorum bu istatistikler gelecekte değişir mi? Yani uçaklar hala bu verilerin gösterdiği kadar güvenli mi yoksa e, bir şeyler mi değişiyor alttan altta? Bu da üzerine düşünmeye değer bir nokta bence.
Kesinlikle. Üzerine düşünelim. Şimdilik herkese güvenli yolculuklar dileyelim o zaman.
Güvenli yolculuklar.